Herkese merhaba, ben Barış. Bugün A Y T fizikte nasıl ilerlemeniz gerektiğini anlatacağım bir video çekeceğim. Videoya başlamadan önce şunu belirteyim. Lütfen videolara beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Başkalarıyla da paylaşın. Yani başkaları da izlerse etkileşim kasmış olacağım. Yani bunu lütfen çok görmeyin ya. Çok emek veriyorum şu videolara. Uzatmadan başlayalım. İlk olarak A Y T fiziğe başlayabilmek için T Y T'deki hangi konuları çok iyi bilmem gerekiyor? Hangi konuları es geçebilirim? Es geçebilirim değil mi? Yani bu konuların pek önemi yok. Öyle değil. Senin ilk olarak hareket ve kuvveti çok iyi bilmen gerekiyor. Yani bunu söylemem gerek yok. Zaten A Y T fizik konularına baktığın zaman göreceksin ki on bir konularında elektrik ve manyetizmaya olan, manyetizmaya kadar olan kısımların hepsi vektör hariç, vektörü yeni görüyorsun. Bütün konular neredeyse bildiğimiz hareket. Newton'un hareket yasaları falan, cart curt. İşte itme, momentum falan filan. Yani gördüğün bütün konular hareket ve şey değil. Yani hareket ve kuvveti kesin bilmek zorundasın. Aynı şekilde dinamik yasalarını da iyi bilmek zorundasın. Yani dinamiği de iyi bilmek zorundasın. İş güç, enerji. Ya bunlar zaten söylemesem de zaten anlıyorsundur. Ya bunlar bildiğimiz mekanik kısmını oluşturduğu için komple. Bunları çok iyi bilmen gerekiyor. Yani hareket, kuvvet, dinamik. Şöyle bilgisayarı şöyle alalım. İş güç, enerji. Bunları temel düzeyde öğrenmen gerekiyor. Yani biraz A Y T'ye başlayabilmen için bunları iyi bilmen gerekiyor. Temel kısımlarını iyi öğrenmen gerekiyor. A Y T'de zorlanmamak için. Çünkü A Y T'ye başladığında da belli bir temelin oluşması, oluşması gerekiyor. Adam sana baştan kuvvetin ne, kuvvet ne bunu anlatamaz. Kuvvet nasıl bulunur bunu anlatamaz. Kuvvet, yani vektör anlatacak. İki kuvvetin şeyi sana kuvveti anlatmayacak orada. Bu yüzden senin T Y T'de bunu artık halletmiş olman gerekiyor. İkinci olarak elektrik. Elektrik ve manyetizma. Diyeceğim T Y T'de böyle konu yok, bu var. T Y T'de de, T Y T'de belli bir temeli atılıyor bunun. Yani belki ne zaman e, elektrik manyetizma vardı? Aynen bak dokuzda var. E, manyetizmayı belki görmüyorsun da dokuzuncu sınıfta var. dokuzuncu sınıfta bu topuzlar falan var. Ne bileyim. E, ne vardı dokuzda tam? Onları tam hatırlamıyorum ama dokuzuncu sınıfın son ünitesi olarak vardı. Bunu biliyorum. Yani tabii müfredat, yeni müfredata göre farklı. Aynı şekilde onuncu sınıfın ilk konusu olarak da vardı elektrik. Bu paralel seri devreler falan oradan biliyorsunuz. Zaten de, çıkan soru yüzde doksan onuncu sınıf konusundan oluyor. Paralel ve seri devreler, devrelerden oluyor. ÖSYM orayı çok fazla önemsiyor. Manyetizma kısmı da dediğim gibi dokuzuncu sınıfta var yani. Son aylarda işlendiği için belki hocanız işlememiş olabilir ama var. Buran, burayı da manyetizmada zorlanmazsın belki e, A Y T'deki. Yani manyetizmada zorlanırsın ama T Y T'de bilemediğin için orada zorlanmayacaksın. Yani manyetizma zor olduğu için. Ama yine de T Y T'yi halledersen çok iyi olur. Ondan sonra dalgalar. Neden? Dalgalar çünkü modern fizikte çok işine yarıyor. Yani dalga, dalgaları iyi bilmek zorundasın.
Dolgalar, <laughs> dalgaları iyi bilmek zorundasın. İş orada sürekli karşına çıkıyor elektromanyetik dalgaları işlerken adam sana orada bir açıklamasını yapıyor. İşte bunu nasıl bulduğunu açıklıyor. Morley, Maizim neydi lan o adamın ismi? Şu an unuttum ama Mosley'de ne şu yağ şeyi falan vardı. İşte adam o deneyi açıklıyor mesela. Orada sana dalga boyunun ne olduğunu falan açıklıyor. Sen dalga boyunu bilmek zorundasın yani. O yüzden dalgayı, dalgaları bilmek zorundasın T Y T'deki. Ya hem de çok iyi. Yani bu bahsettiğim konular çok iyi bilmek zorundasın. Hareket, dinamik, iş güç, enerji, elektrik, manyetizma da dalgalar. Manyetizma belki o kadar demeyebiliriz ama yine de çalışsan iyi olur. Bilmemene, bilmene o kadar da gerek yok dediğimiz konular. Yani A Y T için bahsediyorum. Bakın burada demeyin yani her türlü sorusu çıkan konular da var içinde ama ben sadece A Y T'ye başlayabilmek için. İlk olarak sıvıların kaldırma kuvvetini o kadar bilmek zorunda değilsin. Tamam, ba- bazı sorularda A Y T'de karşına çıkıyor olabilir ama sadece bir iki soru ya. Yani bir iki soru için A Y T'ye başlamayacak mısın? Bana kalırsa sıvıların kaldırma kuvvetini A Y T'ye başlayabilmek için o kadar da bilmek zorunda değilsin. Şunu demiyorum. Sen zaten T Y T'yi bitirmişsen ne ala. Ben daha A Y T'ye başlamamış ve A Y T'nin önemli farkında olup A Y T'ye başlamak için taktiksel ilerleyenlerin bir tavsiye veriyorum. Yani burada T Y T'yi iyi bir şekilde halletmiş olanlar tabii ki üzerine alınmasın. Sıvıların kaldırma kuvvetini o kadar da bilmene gerek yok. Basıncı aynı şekilde bilmene gerek yok. Yani sıcaklık, genleşme zaten T Y T'de de <laughs> T Y T'de de o kadar sorusu çıkmıyor bu arada ya. Bilmiyorum, sormuyorlar adamlar. Neyse ama A Y T için bilmene gerek yok. Aynı şekilde optik Allah'ın belası konu. Ne T Y T'de ne A Y T'de. <laughs> Çok zor bir konu. A Y T'de zaten asla bilmene gerek yok. Yani optik zaten ne işine yarayacak ki ya? Hangi ünitede? Hiçbir alakası yok. T Y T'de de bir sorusu zar zor çıkıyor. Aşırı basit oluyor. Bilmiyorum ya. T Y T fizik rehberi yapmadım bu arada ama e, bana kalırsa optik Allah'ın belası bir konu. Yani ve çıkan sorular da aşırı basit. Çalışmayanın dahi yap- günlük hayattaki öğrendiği bilgilerle yapabileceği sorular oluyor. Bence haksızlık yapılıyor. Yani o kadar emek veriyoruz optiğe yani. Çok uzun ya. Yani biz dershaneden, dershaneyi ben bir süreden sonra bıraktım ama gittiğim süreçte ne kadar da bitirmiş. Optiği iki ayda mı ne bitirdik? Tabii hoca değişti falan, cart curt oldu da iki ayda falan bitirdik yani. Bir konuyu iki ayımızı verdik. Allah'ın belası konu. Neyse. Konular bu kadardım. İkinci olarak A Y T fizik ne sıklıkla çalışmalıyım? Şimdi konu olarak sen belki on bir konularını on birinci sınıfta veya on birinci sınıfın yazında halletmiş olabilirsin. Tamam. Sonra on iki konularını da hocayla birlikte götürmüş olabilirsin. Ben bundan bahsetmiyorum. Yani konu kısmını, konuları ilk defa görüyorsan o sana kalmış. İstersen bir ayda bitir, istersen bir senede bitir. O sana kalmış bir şey. Konular bittikten sonraki çalışmadan bahsediyorum. Yani tekrardan rutin çalışmadan bahsediyorum burada. Yoksa konuları iki ayda bitireceksen, artık bir ayda bitireceksin, A Y T fiziği daha sık çalışman gerekecek. Burada bahsettiğim şey rutin olarak çalışma.
Şimdi ne sıklıkta çalışmalıyım? Bana kalırsa modern fizik ayrı bir kefeye koy. Bu e, mekanik, elektrik, manyetizma ve başka ne var? Zaten aynı. Başka konu yok zaten. Tabii mekanikten kastım bayağı bir konusu var mesela. Bunları teker teker saymayacağım. Mekanik, e, elektrik, manyetizma bunlar ayrı, modern fizik ayrı. Çünkü modern fizik çok fazla unutuluyor. Mesela bu mekanik ve elektrik manyetizmadan haftada belki ikisinden toplam yirmi beş otuz soru çözsen yetecek. Yani tekrar olarak. Ya bunlara hatta yirmi beş konu tekrar da dahil diyelim. Mekanik ve elektrik manyetizmaya vermen gereken toplam süre bana kalırsa iki, iki buçuk. Yani iki üç arası bir, bir şey olsun. Tamam mı? Tekrar açısından. Ama modern fiziğe ayrıyeten zaman vermen gerekiyor. A Y T fizik için. Pardon, modern fizik için. Çünkü modern fizik çok fazla unutuluyor. Yani bir hafta çalışma onların, çünkü çok fazla formül var, nereleri bilmen gerekiyor bilmiyorsun. M E B kitabını didik didik okuman gerekiyor. Oradaki neredeyse her bilgiyi ceb, cebe atman gerekiyor ya. Gerçekten öyle. iki üç haftalık iki üç saat arası bir çalışma yapıyoruz. Rutin çalışmamızdan bahsediyorum. Modern fizik için de yarım saatle bir saat arası bir tekrar gerekiyor bana kalırsa haftalık. Soru çözümü dışında sadece konu olarak M E B kitabına bakacaksın. Soru çözümü olarak da zaten çok şey çözmezsin. Yani on beş yirmi soru çözersen bir yirmi dakikada ona gitsin yani. Total bir saat olsun. Yani bir buçuk, on, ya bir buçuk, bir saat olsun direkt. Bir saat. Total bir saat modern fizik için ayırman gerekiyor. Yani oradaki M E B kitabında bazı yerleri işaretle. Yani bazı bilgileri çok rahat bilirsin. Ya ışığın fotonlardan ve dalgalardan oluştuğunu M E B kitabında işaretlemesen de sen bunu zaten aklından bir köşesinde vardır. Ama M E B kitabında okudun mesela, sen bu bilgiyi hiç bilmiyordun. Oranın işte e, fosforlu kalemle üstünü çizdin. Bundan sonra geri döndüğünde oralara sürekli bir göz gezdir. Fosforla çizmediğin, ya fos, ilk okuduğunda fosforla bilmediğin yerleri çiz kısaca. Sonra döndüğünde de oralara bir bak ve her kitabın her kısmına bak. Yani modern fizikte tamam neyse bunu zaten anlatacağım modern fizikte. Yani şunu diyeyim kısaca. A Y T fizik haftalık iki üç saat arası bir zaman vermen gerekiyor tekrar için konular bittikten sonra. Ayrıyeten mekanik için de bir saat civarı bir şey vermen gerekiyor. Bu. Başka bir şey yok. İlk olarak mekanik nasıl çalışılır? Yani ilk olaraktan kastım konulara geçtik. Ondan onun için ilk olarak dedim. Mekanikte ne var hocam? Çok fazla konu var. Vektör, kuvvet, tork, denge, kütle merkezi, basit makineler, kütle merkezi, ağırlık merkezi falan var yani. Kütle merkezi kısalttım. Basit makineler, hareket, Newton hareket yasaları, iç güç, enerji, atış, itme momentum, çembersel hareket, üf, kütle çekim, basit harmonik hareket, dalga mekaniği, elektromanyetik dalgalar yani pardon bu araya kaynamış. Dalga mekaniği araya kaynamış pardon.
Bu konuları dalga mekaniğini de aslında sayabilirsin. Yani dalga mekaniği sen T Z'deki dalgaya çalışmışsan da bir dalaveresi yok pek fazla. Bu konuları hocam şunu yapacaksın. Sen T Z'deki belli bir temeli attıktan sonra sistemi analiz etmeyi öğreneceksin. Yani soruyu okudum mesela, soruda sürtünme önemsiz diyor mesela. Orada sen önceliğinin ne olduğunu bileceksin. Sana bir sistem kurgulamış orada. İple çöküyor, bilmem şunu yapıyor. Aklın bir köşesinde orada sürtünme yok. Sürtünme yoksa önceliğin ne? Sürtünme varsa önceliğin ne? Bu sürtünme bastırarak söylüyorum ama anladınız olayı yani. Burada misal veriyorum. Önceliğini bulacaksın. Sistemi parçalamayı öğreneceksin. Yani ben bu sistemi incelerken, kuvveti bulurken ilk önce nereden başlamalıyım? Ya bunu öğrenmen gerekiyor. Bunu da soru çözerek, hocaların soru çözümü. Mesela hoca konu anlatırken bir soruyu çözüyor ya. O soruda hangi adımlarla ilerliyor ve bunu kendine kendin de öğrenmek zorundasın. Yani kendin de zor soru çözerek birçok kazanımdan oluşan sorular çöz birçok kazanımdan oluşan sorular çözerek bunu edinebilirsin. Yani zor soru çözün. Bana kalırsa çok fazla soru çözmenize gerek yok bu konuda. Yani tamam konu fazla ama her konu mesela vektörler, sallıyorum kuvvet tork denge için çok fazla soru çözmene gerek yok. Sadece olayın mantığını anlaman gerekiyor. Sistemi parçalayabilmeyi, neyi öncelemen gerektiğini iyi bilmen gerekiyor. Bakalım bu ne farklı? Ya bunu nasıl edinebilirsin? Şöyle, şöyle diyeyim. Şimdi hocadan soru çözümü izledin ama bu yetme, yet, yetmeyebilir. Ekstra olarak şunu yapman gerekiyor. Farklı sistemlerle kurgulanmış sorular. Mesela sallıyorum bir tanesinde e, işte makarayı bilmem şöyle çekmiş. Bir tanesinde makarayı aş- yukarıdan çekmiş. Ya tabii soru bankalarında bunları göreceksiniz. Ama sadece soru bankalarıyla yetinmeyin. Soru çözümü hocaların yaptığı teknik soru çözümleri de olabilir. Mesela V I P fiziğim var. E, teknik soru çözümü değil. O direkt sallıyorum atışlarla ilgili e, video çekmiş. Altında soru çözümü olarak iki tane yüklü. O soru çözümlerine bir bak. Orada bir şeyler edinmeye çalış. Sonra aynı şekilde başka hocaların hazırladığı, şu an aklıma gelmedi kanal var yani ben izlediğim vardı. Onların hazırladığı soru çözüm videolarından bir şey, farklı sistemleri görebilirsin. Orada hocaların neyi öncelediğini bir bak. Ya random sal, girme bir sisteme. Yani orada birçok kuvvet aynı anda etkili. Hangisini yapacaksın? Ya mesela sallıyorum ben bir arabayı çekiyorum. Bir arabayı içeriden çekerken, ya ben arabanın içindeyken çekiyorsam mesela o iç kuvvettir. Sen onu da dışarıdan çekiyormuşsun gibi gösterirsen orta, ortalık karman çorman olur. Yani ben bir arabayı çekiyorum mesela dışından tutup çekmişim. Bu dış kuvvettir. Ama içinden ben arabanın içindeyim kasasını tutup çekiyorum, bu iç kuvvettir. Yani sen bunu aynı sistemde değerlendiremezsin. Bunun gibi ve benzeri birçok şey öğrenebilmek için farklı sistemlerle kullanmış sorular çözüp hocaların bakış açılarını da görmen gerekiyor. Yani yoksa mekanik çok çekilmez bir konu olur ya. Yani ne yapacağını bilmiyorsun sorudan. Gerçi denemede o kadar da karmaşık sistemler sormuyorlar genelde. Genelde basit yorumlar oluyor.
Ama sen yine de işini garantiye al derim. Çok da basite kaçırma bu konuyu. Onun dışında söyleyeceğim herhangi bir şey yok yani, bu kadar. Gelelim diğer konuya, yani elektrik ve manyetizmaya. Bu konunun içinde tabii ki elektrik alan potansiyeli, paralel levhalar, manyetik alan, manyetik kuvvet falan cart curt işte var. Bu konu bana kalırsa çok zor. Yani A Y T fizikte hatta en zor kısmı bu ya. Mekanik değil, mekanik kesinlikle değil. Mekanikte zor sorular var ama sınavda çıkan sorulardan bahsediyorum. Kesinlikle en zoru elektrik ve manyetizma. Peki neden zor? Çalışırken de zor, sorusunu çözerken de zor. Çünkü günlük hayatta bayağı uzak. Bizim yaşadığımız günlük hayatta bayağı uzak. Benim ben günlük hayatımda yaşadığımda elektrik alanının ne olduğunu anlamıyorum. Yani elektrik alanı tam olarak ne demek yaşantımda? Potansiyel tam olarak ne demek? Ama ben mekaniği anlayabiliyorum ya. Yani vektör ne demek? İşte ben barfix çekerken böyle çekmekle şöyle çekmenin farkının ne demek olduğunu biliyorum. Kütle merkezinin ne demek olduğunu günlük hayatımdan çok görüyorum. Ama elektrik manyetizmayı görmüyorum maalesef. Peki ne yapacağız? Bana kalırsa bu konunun temel yapı taşı şu. Kavramı anlamak. Yani burada elektrik alan ne, bunu anlamak. Çok zor bir şey gerçekten biliyorum. Ama sadece e, hocaların an-, konu anlatım videolarıyla yetinmeyin bu noktada. Yani YouTube'a elektrik alan ne yazıp farklı kanallardan şey de izleyebilirsin. Ya orada elektrik alanı formül bazında bilmen yetmiyor işte. Na-, nerede kullanıldığını bilmen gerekiyor. Bu yüzden de somutlaştırman gerekiyor. Aklında bir şeyler canlanması gerekiyor sana elektrik alan dediğim zaman. Sadece formül değil. Formülü ezberlemen gerekiyor burada. Ama aklına ilk gelecek bir görsel mi diyeyim artık. Kullanım alanları mı gelecek? Yani bir somut bir şey, bir görsel gelmesi gerekiyor. Tamam mı? Kavramları iyi anlaman gerekiyor. Tamam mı? Hmm, başka... Manyetizmaya geldim. Elektrik için dediğim gibi bu elektrik alan potansiyelmiş işte. E, sığaymış falan cart curt, bunları iyi öğrenmen gerekiyor. Paralel levhalar, hani kablolar ayırınca falan normal yük muamelesi görüyorsun cart curt. Çok fazla cart curt diyorum ya. <laughs> Örnekleri sı-, sıralamaktan üşendiğim için cart curt çok kullanıyoruz ama. Yani bu kavramları iyi anladık, anlarsan ve formülleri de bir yerde bilmen gerekiyor. Ama formüllerde de şu değil ya. Yani matematiksel olarak böyle hemen ezberlemek değil de yani ne neyle doğru orantılı yani bunu kafanda a-, şey yaparsın ya. Mesela sallıyorum elektrik alan formülünü şey yapacaksın. Orada yüklerle orantılı olduğunu işte bilmem neyle ters orantılı olduğunu kafanda formül olarak değil de bazen R oluyor, bazen R kare oluyor. O sıkıntı işte. Ba-, orada da mecbur formülü ezberleyeceksin ya. Onu da diyecek bir şeyim yok. Çünkü kimisinde R oluyor, kimisinde R kare oluyor. Ya K Q, K pek önemli değil. K, ama bazen sorusu da çıkıyor tabii K'nın.
Hocam buradan formülü ezberleyeceksin. Ya burada kaçamak yok. Yani belki mekanikte doğru, mekanikte şey. Çünkü burada R, R kare ayrımı da oluyor ya, bazen R oluyor, bazen R kare olmuyor. R kare oluyor pardon. Burada mecbur formülü ezberleyeceksin. Formülü de bir keş, köşeye yapıştırırsın ezberlemek için. Biraz mantığını da ezberlersen unutması da daha zor olur. Gelelim manyetizmaya. Şimdi manyetizmada çok fazla formül var. Bu formülleri ezberlemene o kadar da gerek var mı? Bir yerde evet, bunda da elektrikteki gibi var ya. Bunu hayır diyemeyeceğim. Çünkü gerçekten öyle ya. Çok fazla formül var, fazla sistem var. Bu konu zaten zor bir konu. Sen manyetizmayı biraz daha somutlaştırırsan aklında elektrikte olduğu gibi. Neyin neyle doğru, ne, neyle ters orantılı olduğunu anlarsan. Biraz günlük hayatla bağdaştırmaya çalışırsan konuyu daha fazla aklında kalacak. Ama her türlü zor. Çünkü çok fazla formül var, çok fazla sistem var. Diyeceğim gerçekten bu. Yani konu çok çekilmez. Çünkü günlük hayatımda görmüyorum. Ve sıkıcı geliyor bir yerden. Mecbur yapacak bir şey yok. Diyeceğim başka bir şey yok. Bu kadar. Evet, gelelim modern fizik. Yani atom modelleri, büyük patlama parçaları, radyoaktif özel göreli karışısı falan filan. Hocam burada yapman gereken, hatta bu kısma dalga mekaniği ve elektromanyetik dalgaları da katıyoruz. Yani şunu şuradan kopyalayayım. C T R L C. C T R L V yapalım. Dalga mekaniği ve elektromanyetik dalgalar da dahil olmak üzere. Modern fizik teknoloji uygulamaları. Yani burada yapman gereken M E B kitabını var ya, her yerini okumak, her yerini. Mesela ben Özcan Akın'dan gitmiştim. Yani o kitabın didik didik şey yapmasına rağmen bazen onun anlatmadığı yerler de oluyordu. Bu etkinliklerden oluyor. Yani hadi birlikte yapalım <laughs> işte M E B kitabında o kadar gereksiz görülen yerler olur ya. Parlaklık sondaymış lan. Niye bu kadar iyi gözüküyor da neyse. O kitabın her yerini iyi okuman gerekiyor modern fizik kısmında. Yemin ederim yapacak başka hiçbir şey yok. Yani alternatifine gitmeyin. Hani M E B özetleri var. M E B özetlerini de okudum ben. Ama bazen yetmiyor işte. Yani o kavramı daha iyi anlayabilmek için ya işini garantiye al. M E B özetlerinde de tamam neredeyse her şeyi değinmişler. Mesela bu sene çıkan mimikri sorusu o, orada vardı M E B özetlerinde. Biyolojideki bu, bu arada yani bilmeyenler için. O kısım vardı. Ama işini garantiye atmış. Şimdi ben de her konusunu ayrı ayrı incelemedim. M E B kitabında var mı, orada var mı diye incelemedim. O yüzden şey de yapmak istemiyorum. Ama o kitabın bayağı bir kalın bir kitabı zaten. Yani şey, M E B sağ olsun. O kısmını her şekilde okuman gerekiyor. Bu. A-, ayrıyeten başka bir şey var mı? Hmm, Hmm. MEB kitabında direkt bir dakika. Hı. Yani bunu zaten konu başında söylemiştim yani tekrar yaparken. Konular bittikten sonra haftalık bir saatini o modern fiziğe ayıracaksın. Bak unutuluyor ya. Gerçekten unutuluyor. Yapacak hiçbir şey yok. Unutuluyor. Çalışacaksın. Yapacak bir şey yok. Ya şey falan kısa sorular oluyor da mekanik ve elektrik manyetizma. Elektrik manyetizmada biraz formülü tekrar yapman gerekiyor ama o kadar da abartı bir şey değil. Kullanırsan formülü unutmazsın. Mekanikte de aynı şekilde formüller aklında kurulayabiliyorsun. Yani nereyle doğru nereyle ters orantılı. Sadece soru çözerek halledebiliyorsan modern fiziği her türlü okuman gerekiyor her hafta. <coughs> Sorusunu çözmen gerekiyor. Ve ayrıca ıı, ha şu. Şimdi sen soru çözerken veya e, denemede karşına çıkan sorulardan, soru bankası ve denemede karşına çıkan sorularda şu oluyor. Ya aşırı derece ilk defa gördüğüm bilgiler olabiliyor. Yani diyorsun ben bunu ilk defa burada gördüm. Ne kitabı bu kitabı? MEB kitabında didik didik okumama rağmen hoca da konuyu anlatmasını ilk defa burada gördüm. E ne yapacağım ben burada? MEB kitabını açıyorum tamam mı? O konuda olan bütün yeri okudum. O kısım geçmedi. Yok veya. Umurumda değil tamam mı? Şimdi Leo'nun şarkısı aklıma geldi. Umurumda değil. Eğer o kısım MEB kitabında yoksa sınav için, eğer öğrenmeye meraklı değilsen, sadece sınav için çalışıyorsan umurumda değil. Geç, tamam. Geç orayı. Modern fizikte biraz fazla istisna var biyolojideki olduğu gibi. Bu konuyu biraz biyolojiye keşke atsalarmış, lanet olası bir konu. Bence fizikle pek ilgisi yok. Sadece genel kültür olarak yani bize fotoelektrik olarak Compton olayı bunlar, bunları anlatıyor ama klasik fizik gibi değil ya. Biraz ezbere kaçıyor bu konu. O yüzden keşke biyoloji atsay, atılsaymış dedim. Yoksa konu olarak elbette önemli. Ama burada ekstra diyebileceğim bir şey var mı? Yok yani MEB kitabında yoksa bakmayacaksın. Önemli değil. Bizim ana şeyimiz MEB kitabı. Mesela matematikte bunu demem. Matematikte MEB kitabı yetmez. Yani MEB kitabında olmayan soru diye bir şey yok. Adam sana kazanımı veriyor diyecek. Ben bu soruyu sorabilirim yani. Yani illa o kitabı, sorunun MEB kitabına geçmesine gerek yok. Tabii artık çıkan sorular M E B'in dağıttığı kitaplardan olmaya başladı. Orası ayrı mesele. Mesela bu, çıkan, bu sene çıkan yirmi beş sorular bana kalırsa en çok bu dört dörtlük kitabına yakındı. Yani ben onu çözdüm. Diğer bayağı bir kitapta çözdüm soru bankası olarak. En çok tarz olarak, soru kalıbı olarak M E B'in dört dörtlük kitabına yakındı. O yüzden MEB kitabında olmayan bilgilerden yazılmış soruları dikkate almıyoruz. Ve MEB kitabının e, dört dörtlük testi elinizde varsa onu çözerseniz çok güzel olur. Mükemmel olur. Ekstra diyebileceğim bir şey yok. Bu kadar. Neyse video bu kadardı. Videonun başında söyledim ama tekrar söyleyeyim. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü motivasyon oluyor. Yani Bir para kazanmıyorum zaten dediğim gibi. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.